Modern ve tırnak içinde dünyanın şöyle bir garip sorunu var. Toplumun bir kısmına yobaz, gerici, ortaçağ zihniyetli diyerek kendini aydın sanan kesim aslında sahip olduğu ve kendine yakıştırdığı ben her şeyin en iyisini bilirim, gerisi benim için sadece teferruattır anlayışıyla bence bin kat daha yobazdır. Yanlış dini eğitim, yaşadığı baskılar sonucu içinde fırtınalar kopmuş ve bunun sonucunda intihar etmiş bir gencin ardından bütün bir din ve inananlar hedefe konulurken her ne hikmetse manevi boşluğa düşmüş, inanmayan insanlar intihar ettiğinde bunun nedeni ateizme ya da ateistlere hiçbir şekilde bağlanmıyor. Başörtülü her kadına baskı sonucu başını kapattı diye bağıranlar, baskı sonucu sadece fiziksel bir metaya dönüşen, aklı ve bilgisi dışında sadece fiziğiyle var olmaya çalışan özgür kadınların aslında sözüm onlara modern dünyanın tutsakları olduklarını görmüyorlar, tartışmıyorlar. İçki ve uyuşturucunun yuvası haline gelmiş, aileleri, gençleri yok eden barların, pavyonların kapatılması için en ufak bir hareketi olmayan zihniyet, beyin yıkadığına inandığı Allah ve peygamber de neymiş, o benim onunla aramdaki meseledir diyerek kapatın oraları diye bağırın barın bağırıyorlar. Halbuki tarikatlar ya da cemaatler kapansın veya yasaklansın demek bu ülkenin gerçekliği işe uyuşmayan bir şey. Mevcut iktidar değil, sonrasında gelecek olan yöneticiler de bunu hiçbir şekilde yapamaz. Bu sadece boş bir sözden ibarettir. Eğer benim çocuklarımda Allah sevgisi ve vicdan duygusu olmadığını fark edersem, o baba gibi ben de elimden geleni yaparım. Yapamıyor muyum? O zaman yapabilecek kişi ya da kurumlara başvururum. Yine mi olmuyor? O evladın yaşamındaki boşlukları şahsen ben doldururum. Ortada derin bir sorun var. Daha doğrusu bütün dünyada var. O da şu. Yetişen çocuklara önce ideolojik bir elbise giydiriliyor ve onun üzerine karakter yerleştirilmeye çalışılıyor. Sevgili Eren ve onun gibi yitip giden kardeşlerimizin maruz kaldığı eğitim anlayışı neyse, bir heykelin önünde bayrağı örtünerek secde ettirilen çocuklara yapılan da aynı şeydir. Sevgili şarkıcı Tarkan, tarzı ve mesleğine verdiği önem konusunda saygı duyduğum ender sanatçılardan birisidir. Ama keşke kendisi Enes Kara, bağnazlık ve yobazlık konusunda gösterdiği hassasiyeti kendisinin bile zamanında kullanıp pişman olduğu uyuşturucu konusunda da gösterse. Ama ne güzel söylemiş üstad. Hiçbirimiz ama hiçbirimiz masum değiliz.
Masum değiliz hiçbirimiz. Masum değiliz hiçbirimiz.